Aha. Oğluna göndereceğiz, oğluna.
Tamam, cenaze arabasını alma. Mezara getir, ondan sonra çekin.
Tamam, dur sen.
Pardon, şey tutma yeri var oradan.
Ben çıkıyorum abi buradan.
Yavaş. Ya Önder abi siz de yürüyorsunuz.
Burada kelime. Aşağı gelme, burada dur.
Ha abi ha. Ver.
Eldiveni yok muydu elinde?
Olmaz. Ellerimi yıkarım.
Değerli kardeşlerim, açma orayı.
Şu an cenaze namazı hazırlığı var.
Tamam. Olağanüstü bir durum. Kerim abi geliyor mu? Geldim. Heh, öyle aralıklı olarak durun. Olağanüstü bir durum. Yarın bir gün bizim mevtamız cenaze namazı kılınmadan, edilmeden gitmedi demeyin. O yüzden arabanın içerisinde bu şekilde kılacağız. Allah'ım inşallah kılacağımız cenaze namazımızı kabul etsin. Kendisine de rahmetiyle muamele eylesin. Peygamberimiz diyor ki o zaman da olan bir virüs salgın oluyor. Bu salgında diyor ölenler şehittir diyor. İnşallah bu kardeşimiz de şehit nazarıyla defnedilen ölenlerden eylesin Rabbim. Makamında cennet eylesin inşallah. Sizlere de sabırlar ihsan eylesin. Cenaze namazı.
Polatlı bunları görüyorsanız evden çıkmayın. Çoluğunuzu, çocuğunuzu seviyorsanız, ailenizi, eşinizi, babanızı, ananızı seviyorsanız dışarıya çıkmayın.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahil Fatiha.
Az öne de var, gel.